Çameli Kübra Eroğlu. And I'd like to finally welcome the well done. And I'd like to thank you for everybody and the guys. Now it's the time to give the awards for the winners. We start. And in the third, Sayın
Congratulations, guys. Dear Mayor, thank
Evet, Bahar Kupası, Spring Kupamızı kazasız belasız güzel bir organizasyonla tamamladık. Tabii bu seneki şampiyonumuzu Türk Hava Kurumu Başkanımız Ali Yüksel Beyler de teşrif ettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Hava Sporları Federasyonumuz önderliğinde Kaymakamlığımız, belediye ve Kondor sporlarıyla beraber yaptığımız çok güzel bir organizasyon oldu. Bu yılın ilk sezon açılışı. İnşallah bu yıl hem Pre-World Cup hem diğer şeylerle 3 ya da 4 yarışma yapmayı hedefliyoruz Çameli'mizde. Çameli yamaç paraşütünde gerçekten bir marka oldu. Yapılmış organizasyonlar bunların zaten bir kanıtı. İnşallah bu seneki organizasyonlarımızda kazasız belasız bir profesyonel de tamamladıktan sonra da 2024'ten buradan ilan edebiliriz ki Dünya Kupası'nı Çameli'mizde, Denizli'mizde, Türkiye'mizde gerçekleştireceğiz. Bunlarla ilgili ön görüşmelerimizi, protokollerimizi gerçekleştirdik. İnşallah Yaylacık Yamaç Paraşütü Pisti dünyadaki en güzel pistlerden bir tanesi olacak ve çok güzel şampiyonalara ev sahipliği yapacak diyorum. Şu anda da yerli yabancı, yani 60 sporcunun yaklaşık %80'i yabancı. Her ülkeden yabancı sporlar var. Kendilerine geri dönüşte kazası belasız dönüşler diliyorum.
Belediye Başkanımızı hakikaten kutluyoruz. Böyle bir ortam sağladığı için sporcularımıza böyle bir yerde bulunduğumuz için çok mutluyum. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Yaptığı katkılar için çok teşekkür ediyorum.
Thank you.
Çameli ile ilgili çok şey duyuyorduk ancak bu kadar güzel bir mekan olduğunu, güzel bir ortam hazırlandığını ve bu kadar güzel fizik şartlar olduğunu buraya gelip buna katılınca daha çok gördüm, daha çok memnun oldum. Türk Hava Kurumu 1929 yılından beri Uluslararası Hava Sporları Federasyonu'nun üyesi ve ulusal otoritesidir. Ve dünyada en çok yamaç paraşütü sertifikası veren kuruluşlardan bir tanesidir.
Katılımcıların çoğu, pilot arkadaşlarımızın çoğu yurt dışından geliyorlardı. Uluslararası niteliği olan bir yarışma. Çameli'nin zaten artık dünya çapında bir bilinirliği var. Burada yarışma yapmak çok keyifli.